2021 yılını afet farkındalık eğitim olarak belirlemişti. Bununla ilgili hem öğretmenlerimiz hem sizlere zaman zaman eğitimler verildi. Zaman zaman bununla ilgili AFAD'ın hazırladığı videoları paylaştık. Ve hala özellikle Şinasi Hocam'ın önderliğinde sınıflarda eğitimler devam etmekte. 2022 yılını ise AFAD tatbikat eğitimine ayırdı. Tatbikat eğitimine. 2022 yılı teması da bu. Şimdi bizim buna yukarı çıkıp atsam haksız mıyım şimdi? Öğrendiğimiz bilgileri uygulama noktasında. Şimdi gençler bakın, 922 öğrenci, 70 öğretmenle tatbikattayız. Buradan bir kişi şu tatbikatta öğrendiğini zihninin bir tarafına, sıranın kenarına çekmesi gerektiğini anlar ve bunu deprem anında yaparsa bu tatbikat başarılı olmuştur. Bir tane canın bir tırnağını kurtarsak tatbikat başarılı. Ama bizim isteğimiz tabii ki bütün toplumun aynı bilince ulaşması. Zaman zaman ekranlarda özellikle Japonya'daki depremde çocukların, öğrencilerin, vatandaşın nasıl davrandığını görüyorsunuz. Bu bir bilinç meselesi. Bunun zihnimize kazınması lazım. Biz birinci deprem bölgesinde yaşayan bir ülkeyiz. Her tarafımız kırık. Nerenin sallanacağını bilemezsin. O yüzden bu tatbikatları ciddiye almak lazım. Yani bir küçük nokta bütün hayatın akışını değiştirebilir. Ama bunu anlayabilmek için oğlum, elimde imkan olsa tatbikatta binayı sallamam gerekiyor yani. O zaman anlarsınız ciddiyetini.